Bu içerikte yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler kişisel görüşlere dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bitcoin ve Sol Coin üzerinde bir analiz gerçekleştirmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmanız arkadaşlar. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. 5 saniyenizi ayırıp kanalımıza destek olabilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Yine vermiş olduğumuz videoların altındaki beğeni butonuna da tıklayabilirsiniz ve yorumlar kısmına da incelememizi istediğiniz coinleri ve projeleri yazabilirsiniz. 5 saniye bekliyorum sizi sevgili arkadaşlar. Bizlere desteğinizi göstermek adına kanalımıza lütfen abone olun. Şimdiden çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, Bitcoin ve Sol Coin üzerinde incelemelerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Geçen hafta ne söylediysem çıktı. Bakın sevgili arkadaşlar, Solana coin içinde dediysem çıktı. Benim zaten amacım yorum yaparken, tespit yaparken, analiz yaparken, haberler hakkında sizlere bilgi verirken doğru tespit yapabilmek. Sizlerin güvenini kazanabilmek. Ha, size yatırım tavsiyesi verip vermiyorum, alın ya da satın demiyorum ama ben doğru tespit vermeliyim. Ben doğru olmalıyım. Başkaları gibi atıp tutmamalıyım. Yok uçacak, yok kaçacak, yok zıplayacak, yok bilmem ne olacak. Bunlar bana göre değil. Ben doğru tespitte bulunmalıyım. Ne demiştim size? Ya size ne demiştim sevgili arkadaşlar? İlk hedefimiz 165 dolar dedim mi demedim. Aa, burada yazmışım, söz 3 ay kalın demişim. İnanmıyorsanız videoyu izleyin. Niye inanmıyorsunuz ki zaten? Takip ettiyseniz bakın. Ne dediysem çıktı ya. Biz atıp tutmuyoruz işte. Benim farkım bazı arkadaşlara nazaran atıp tutmuyorum. Neyse onu söylüyorum. İlk hedefimizin 165 dolarlar seviyesinde olduğunu söylemiştik. Ve gerçekleşti bu hedefimiz. Fiyat şu an 175 dolar. Bak. İlk hedef 165 dolardı. Şimdi şu an fiyat 175 dolar neredeyse, görüyorsunuz.
Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? O yüzden benim videolarımı izliyorsanız videonun tamamını izlemeye özen gösterin. Çünkü bazen işte orta vade hedefinden, kısa vade hedefinden ya da uzun vade hedefinden bahsediyorum. Bunu tam anlamıyorsunuz videoda. Hızlı geçtiğiniz için tam oturmuyor bazı şeyler. Sonra yorumlar kısmına yazıyorsunuz. İşte örnek veriyorum, şunu diyorsunuz. Pepe Coin demişsin ki Pepe Coin 1 dolar olacak. Ya demedim öyle bir şey. Demedim arkadaşlar. Açın videomu izleyin ya. Ben Pepe Coin 1 dolar olacak mı dedim, şu video bahsediyorum. Ya, takipçimiz Pepe Coin 1 dolar olacak demişsin, fazla atmışsın diyor. Ben olmayacak diyorum, bak diyorum ki Pepe Coin 1 dolar olacak mı? Bunu cevaplıyorum, sonra ilk hedef %30 değer artışı diyorum. Yani Pepe Coin 1 dolar olacak demedim ki ben sevgili arkadaşlar. O yüzden videoların tamamını izlemeye özen gösterin. Yanlış anlayabiliyorsunuz bazen. Arkadaşlar Solana için ilk hedefimizin 165 dolarlar olduğunu ve bu hafta itibariyle bu hedefimizin gerçekleşmiş olduğunu sizlere paylaşıyorum. Bu sevinç benim için, bu hareket çok büyük bir sevinç kaynağı. Şimdi Bitcoin ile alakalı sizlere şöyle bir bilgi vereyim. Solana takipçileri. Bitcoin, Ethereum ve Solana ağını zaten biliyorsunuz. Ama Solana ağı sadece kendi içerisinde Solana'nın yükseliş ve düşüş hareketlerini etkilemiyor. Bitcoin'in yükseliş ve düşüş hareketleri de Solana ağını da etkiliyor, Solana coin'i de etkiliyor. Yine Ethereum'daki yükseliş ve düşüş hareketleri de Solana'yı etkiliyor. Bunları birçok yerde anlattım zaten. Şimdi Bitcoin'de şöyle bir hamlemiz var. Bitcoin 68.000 dolarlar seviyesini test etti. Bu testini arkadaşlar 68.400'lere kadar taşıdı. Sonra güçlü bir destek noktası olarak kendisini görmediği için fiyat 65.000 dolarlara, şu anda da 66.000 dolarlara yaklaşıyor. Fiyat 65.000 dolarlara kadar geriledi. 65.900'lere kadar işte 400'lere kadar geriledi. Şu anda 66.000 dolarlar seviyesine yaklaştı. Fiyatın 68.000 dolarlara yükselmesi benim hedeflerimden birisiydi. Yine videolarımı izlerseniz üstüne basa basa affedersiniz ama bunu sizlere nazaran söylemiyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Atıp tutan insanlar için söylüyorum. O atıp tutan insanlara mal anlatır gibi Bitcoin'in uçup kaçmadan önce 68.000 doları test edebileceğini defalarca izah ettim. O atıp tutan arkadaşlara aptal anlatır gibi anlattım. Sizlere lafım yok sevgili arkadaşlar, takipçiler. Bu piyasayı manipüle etmek isteyen bazı çakal sürüleri var. Onlara benim lafım. Siz yanlış anlamayın. 68.000 dolarları test edebileceğini izah etmiştim. Değil mi? Gerçekleşti. Bu hedefime gerçekleşti. 2 hafta üstüne basa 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 söylediğim şey gerçekleşti.
Şimdi ne diyorum? İki haftadır yine 25 Temmuz tarihi, 24 ve 25 Temmuz tarihinin önemli tarihler olduğunu söylüyorum. Bir yükseliş hareketi olacaksa yükseliş hareketinin kıvılcımını 24 ve 25 Temmuz'da görebileceğimizi söylemiştim. Üstüne basa basa söylemiştim, yine söylüyorum. Yine söylüyorum. Söz uçar yazı kaldı, yine söylüyorum. Yine yazdım. Bitcoin para borsası için, kripto para borsası için 25 Temmuz önemli bir tarih. Şimdi Bitcoin'de bir Çin hamlesi var. Çin kripto para borsasında borsaya, dünyaya nakit sermaye akışını yine hamle yaparak sağladı ve politika faiz oranını 10 baz indirdi arkadaşlar. Çin'in bu hamlesi kripto para borsasına olumlu yansıyacaktır. Bir haftada mı, 2 günde mi, 5 günde mi, 2 haftada mı bunu göreceğiz ama olumlu etkisi olacak, hiç merak etmeyin. Yine Trump'ın, maalesef ki Trump seçim kampanyasını çok başarılı sürdürüyor. Trump'ın bu seçim kampanyası da kripto para borsasını olumlu etkileyecek, göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Yani fiyatımız istikrarlı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Hiç merak etmeyin sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Solana Coin açısından ilk hedefimizin 165 dolarlar seviyesi olduğunu geçen videomuzda söylemiştik. 165 dolarlara adım adım olduğunu yazmıştık. Bu hafta içerisinde gerçekleşebilir demiştik ve gerçekleşti. Gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Cuma günü itibariyle zaten gördünüz. Şu anda da 174 dolarlar seviyesine, 175'e çıkar belki bugün ya da yarın. Göreceksiniz. Şimdi Solana Coin'in son 24 saatte işlem hacminin %8'e yaklaşık bir değer artışıyla tek karşılaştığını, buna rağmen piyasa değerinin %1'lik bir değer düşüşü olduğunu piyasa değerini gördük. Ve hiç panik yok. Sakin olun. Solana hedeflerimiz adım adım devam edecek arkadaşlar. Benim ilk hedefim olan 165 dolarlar seviyesi gerçekleşti. Artık bir sonraki hedefimize geçelim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki hedeflerimizde hemen sizlere önemli kritik yerlerden bahsetmeye gayret göstereceğim. Fiyatın şu an içinde bulunduğu seviye arkadaşlar bizim için önemli bir seviye. Bizim için daha önce hem direnç noktası hem de destek noktası olarak çalışmış bir seviye. Biz yine hedefimizi koyarsak 175 dolardır ki artık gerçekleşti. 175 dolar hedefimizi aşıp bir tık üstte artık fiyatın bir sonraki hedefimizin 178 ve 179 dolarlar arasında olduğunu 178 ve 179 dolarlar seviyesi bizim yeni kısa vade hedefimiz arkadaşlar. Kısa vade diyorum. Bakın uzun vadede tabii ki de daha fazla ya da orta vadede daha fazla yükselişler olur ama ben kısa vade yatırımcısına sesleniyorum burada. Kısa süre içerisinde 178 ve 179 dolarlar seviyesini görebileceğimizi şu an grafik üzerinde görüyorum arkadaşlar. 25 Temmuz tarihi bizim için önemli. Hala yakalamış olduğumuz alım hareketinin alım fırsatını Solana için devam ettiğini sizlere izah edeyim. Alım ya da satın demiyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum ama ben ne görüyorsam bunu söylüyorum. Geçen hafta gördüğüm 165 dolarlar seviyesi kendisini gösterdi. Fiyat şu an 175 dolara yükseliyor ve yeni kısa vade hedefimiz 178 ve 179 seviyeleri. 25 Temmuz sonrasında 25 Temmuz ve sonrasında net tespitlerde bulunacağım. 25 Temmuz ve sonrasında net tespitlerimiz devam edecek. Bu haftanın kritik bir hafta olduğunu, önemli bir süreç içerisine girdiğimizi sizlere izah edeyim. Kripto para borsasında olumlu gelişmeler oluyor. Bu olumlu gelişmeler hem devasa coinler, Bitcoin, Ethereum gibi coinlere hem de altcoinlere olumlu bir şekilde kendisini gösterecektir. Hiç merak etmeyin. Adım adım inşallah boğa sezonuna geleceğiz. Sevgili arkadaşlar, hedeflerimin gerçekleşmiş olduğunu sizlere bu videoda büyük bir sevinçle anlattım. Yeni kısa vade yatırımcısı için 178 ve 179 seviyelerinin yine önemli olduğunu söylüyorum. Bitcoin için Çin hamlesinden bahsettim. Bunların hepsi önemli. Dünyada yaşanan gelişmelerden haberdar olmak için güncel analizleri anında sizlerle paylaşabilmem için sizlerden tek ricam kanalımıza abone olmanız. 5 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmanız arkadaşlar. Sonrasında beğenmiş olduğunuz videoları beğenmeniz. Yorumlar kısmına da eğer incelememi istediğiniz coinler, tokenler ve projeler varsa yazabilirsiniz. Hoşça kalın, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Adım adım boğa sezonuna inşallah gidiyoruz. Haydi bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.